Kerata.
Açığa kuruyorum.
Sola bir can.
Gelsene yanıma gelebiliyor musun? Yanıma gel. Koş, koş yanıma gel.
Spike yerinde.
İkisi de oradaydı.
Koş yanıma gel. Koş yanıma gel sadece.
Kanka yapma ya.
Gel gel altıma altıma. Altıma otur, altıma otur.
Tam burası.
Bekle hareketsiz. Kanka ok şeyi yok. Flashlar yok. Sol dibe yat otur sadece.
Kuzen fena ezik taktiği ya.
Yok imkansız, kazanmaları imkansız.
Tamam oka, oka sen sık, oka sen kıs, oka sen sık, ben no sense.
Ok yok ok yok ok yok rahat ol. Sojeti attı.
Sola bir can.
Bir düşman kaldı.
Gitme gitme gitme. Nereye gidiyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Onları çekiyorum.
Bir düşman kaldı.
Bir can.
Patlatıyorum.
Tek tabanca.
Kanka vururum dedim, vururum dedim, vururum dedim.
Kankam nereye gidiyorsun sen? Buraya gide buraya gideceksen buraya <laughs> gelmenin bir anlamı yok. Yapmayın gözünüzü seveyim.
Yo yo vur. Vur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo.
Spike yerleştirildi.
Kaçtım bay.
Bir düşman kaldı.
Üçü bir yerde. Rica ederim.
Vandal düştü la şuraya.
Abo.
Aslan korusu. Şuraya fake smoke atsan alayım vandalı.
Gözlerini kapatalım.
Var var dikkat et.
Vent var.
Kırdım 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 rahat ol.
B'de düşman görüldü.
Şimdi baş başa.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike
Çok iyi.
Kuzen bir Heaven pikleyecek sana şimdi yakın.
ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ananı.